Benzinli motor nedir? Nasıl çalışır? Prensipleri nelerdir? Bugün dilim döndüğünce bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi en baştan alalım. Motor nedir? Motor enerjinin bir formdan başka bir forma dönüştürüldüğü aslında bir makinedir. İçten yanmalı motor ise bu dönüşüm işleminin motorun içerisinde olduğunu bize anlatır. Motorun ilk fikirleri barutla falan başlamıştı. Ama çok tehlikeliydi ve kontrolsüz patlamalar gerçekleşiyordu. Buhar makineleri, buhar motorları vardı. Bunlar ise ağır ve hantaldılar. Devrim Alman mühendis Nikolaus Otto'dan geldi bin sekiz yüz yetmiş altıda. O meşhur dört zaman prensibini ortaya attı. Bu dört adım o patlamayı kontrollü hale getirmişti. Günümüz araçlarının hemen hemen hepsi dört zaman prensibiyle çalışır. Birinci aşama emiş zamanı. Bir nevi motorun nefes alması diyelim. Motor bu aşamada derin bir nefes alır. Piston üst kısımdan alt kısma doğru hareket ederken motorun üst kısmında bulunan bir kapak, buna ne diyoruz? Supap diyoruz, valve diyoruz. Emme valfi, emme supapı açılır. Dolayısıyla piston aşağıya doğru giderken içeriye hava ve yakıt karışımını çeker. İkinci aşama sıkıştırma zamanı. Buna da ne diyelim? Hazırlık aşaması diyelim. Piston alt kısımdan üst kısma doğru hareket ederken tabi bu sırada ilk açılan o emme supapı kapanmıştır ki sıkıştırma yapabilsin. Alt kısımdan üst kısma doğru giderken o hava ve yakıt karışımını küçücük bir alana sıkıştırır. Sıkışan hava ve yakıt karışımının sıcaklığı ve basıncı artar. Üçüncü aşama güç zamanı ya da iş zamanı ya da ne diyelim patlama zamanı. Tam karışım en çok sıkışmışken buji dediğimiz bir adam, bir nevi bunu çakmak gibi düşünün, bir kıvılcım atar bu sıkışan hava yakıt karışımının üstüne. Bu kıvılcım ile müthiş bir patlama gerçekleşir. Bu patlama da pistonu aşağıya doğru iter. Ve artık geldik son aşamaya. Dördüncü aşama egzoz aşaması ya da egzoz zamanı. Piston artık alt kısımdan üst kısma doğru hareket ederken içeride yanmış olan hava ve yakıt karışımını dışarıya üfler. Tabi ne var? Üst kısımda bulunan o kapak bu sefer egzoz kapağı, egzoz supapı açılır. Dolayısıyla içerideki yanmış hava yakıt karışımı dışarıya doğru üflenir. Bu dört aşama gerçekleştikten sonra tekrar en başa başlar. Ve bu dakikada binlerce kez gerçekleşir. Aslında arabanızda duyduğunuz o gürültü bu kontrollü patlamaların ta kendisidir. Peki gaz pedalına basıldıktan sonra ne olur? Gaz pedalına bağlı bir kablo gaz kelebeğine mekanik olarak kablo ile bağlıdır. Dolayısıyla siz gaz pedalına bastığınızda bu kablo çekilir, gaz kelebeğini açar mekanik olarak. Gaz kelebeği de aslında bir valftir, bir supaptır. Silindirlerin içerisinde, motorun içerisinde daha fazla hava alınmasını sağlar. Ama modern araçlarda bu elektronik e, sensörler vasıtasıyla olur. Yani bir sensör, gaz kelebeği konum sensörü pedalın konumunu ölçer. Siz gaza bastığınızda beyine bir sinyal gönderir. Bu sinyali beyin işler ve gaz kelebeğine daha fazla açılma talimatını verir. Daha fazla açılması içeriye daha fazla hava, havanın alınmasına neden olur. E C U ideal hava yakıt oranını korumak için Yakıt enjektörlerine yakıt miktarını ve süresini uzatma talimatını verir. Daha fazla hava, daha fazla yakıt, daha fazla yakıt, daha fazla güç dedik. İçeri alınan hava ve yakıt karışımının miktarının artması patlamanın şiddetini arttırıyor. Dolayısıyla pistonu daha güçlü bir şekilde itiyor. Bu pistonun da bağlı olduğu crank mili ve diğer aktarma organları üzerinden bu enerji tekerleklere iletiliyor. Dolayısıyla aracınız hızlanmış oluyor. İlerleyen videolarda dizel motor ve araç üzerinde bulunan diğer komponentleri anlatmaya çalışacağım. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın.